Kimya endüstrisi ve uğraş alanları verilmiş. Diyor ki biz burada yukarıda verilen başlıca kimya endüstrileri ve uğraş alanlarının doğru eşleştirmesi nedir? Hemen bakalım. Birincide diyor ki tarımda ürün verimini ve kalitesini arttırmak. Tarımda ürün verimini ve kalitesini arttırmak hangisinin işidir? Gübre endüstrisinin işidir. O halde 1'i B'ye götüreceğiz. 2'ye bakalım. Hava, su ve toprağı çeşitli kirleticilerden temizlenmesi. Bu da neye girecektir? Arıtıma girecektir. Hastalıkların iyileştirilmesi için ham madde üretimi ve vücuttaki tepkimelerin incelenmesi. Bu da neye gitmesi lazım? İlaç endüstrisine gidecektir. Dolayısıyla A'yı neyle eşleştiriyoruz? 3 ile. B'yi neyle eşleştiriyoruz? 1 ile. C ise 2 ile eşleştirme yapıyoruz. Kimya bilimi ile ilgili şu şekilde bir tablo verilmiş. Burada soruda diyor ki yukarıda bilimin birçok kullanım alanını gösteren bir kavram haritası verilmiştir. Buna göre kutucuklarda yer alan üretim ve elde etme uygulamalarından hangisi kimya bilimi ile ilgili değildir? Hemen bakalım kimya bilimi ile ilgili bire bakalım. Süsleme amaçlı yeni boyalar. Boyalar elde edilmesi kimya bilimi ile ilgilidir. Dolayısıyla 1 vardır. 2'ye bakalım. Sabun, deterjan ve çamaşır suyu gibi temizlik ürünleri elde etmesi yine kimya bilimi ile ilgilidir. 3'te petrolden çeşitli ürünler elde edilmesi kimya ile ilgili. 4'te cümlelerin öğelerini bulma. Bu kimya ile alakalı değildir. Bu Türkçe ile alakalıdır. 5'e bakalım. Tarımsal verimi arttırmak için kimyasal ilaç üretimi, bu da yine kimya ile ilgilidir. Dolayısıyla bunun cevabı ne olacaktır? 4 olacaktır diyoruz. Yukarıdaki olayların hangileri kimyagerlerin çalışma alanlarındandır demiş. Çalışma alanlarındandır. Bakıyoruz. Birincisi de üretilen çimentonun kalite kontrolünü yapar. Kimyacılar yapar. İkiye baktığımız zaman bir inşaat yapımında daha çabuk kuruyabilecek beton üretmeye çalışır. Böyle bir şey de yapabilirler. Üçte baktığımız zaman betonun kurumasını kimyasal bir süreç olmasını inceler ve açıklar. Bunu da yapar arkadaşlar. 4'te diyor ki inşaat sektörünün yaşadığı krizleri açıklar. Kimyacının böyle bir amacı yoktur. Kimyagerlerin böyle bir amacı yoktur. Dolayısıyla bunun cevabı 1, 2 ve 3 olacaktır. Yukarıda verilen kimya ile ilgili meslekler ve uğraş alanları eşleştirmelerinden hangileri yanlıştır demiş. Kimya öğretmeni kimya eğitimi veren kişidir. Dolayısıyla birinci ifademiz doğrudur. Metalurji mühendisi demiş, deterjan üretimi hayır. Metalurji metal ile ilgili şeyler yapacaktır. Dolayısıyla bu ikinci ifademiz yanlış olacaktır. Üçe bakalım. Kimya mühendisi ilaç üretimi kullanımı. Kimya mühendisleri ilaç üretimi falan bunları yapmıyor arkadaşlar. Dolayısıyla üçüncü ifademiz de yanlış olacaktır. Bize zaten hangileri yanlıştır demiş. Yanlış olan 2 ve 3 olacaktır.
Diyor ki burada yukarıda numaralandırılmış kimya ile ilgili mesleklere ait tanımların karşılığı doğru verilmiştir diyor. Şimdi bakalım bir de diyor ki çıkarılan maden cevherlerinin yüksek kalite ve kalitede üretilmesi için yeni ve daha verimli yöntemler geliştirir. Bunu kimler yapar arkadaşlar? Maden dediği için, maden cevherleri dediği için bunu yapan metalurji mühendisi olacaktır. Dolayısıyla birincisi metalurji mühendisi olacaktır. İkiye bakalım. Sanayinin ihtiyaç duyduğu kimyasal maddelerin üretimi için daha ekonomik yöntemler geliştirir. Bunu da kimya mühendisleri yapar arkadaşlar. Üçe baktığımız zaman çalıştığı orta öğretim kurumlarında değişik seviyelerde kimya eğitimi verir. Bunu da kimya öğretmenleri verecektir. Dolayısıyla bunun birincinin metalurji mühendisi, ikincisi kimya mühendisi, üçüncüsü ise kimya öğretmeni olacaktır. Yandaki alanlardan kaç tanesi kimya bilimi ile ilişkilendirilebilir? Kimya biliminde suyun arıtımı vardır arkadaşlar. Ahşap işlemeciliği vardır. Tekstil yine kimyanın alanına girer. Petrokimya, ilaç üretimi, bunlar kimya ile ilgili, kimya ile ne yapabiliriz? Bunları eşleştirebiliriz. Dolayısıyla 5 tanesinin 5'i de vardır. O halde cevabımız 5 olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi ilaç endüstrisinin kimya ile ilişkisine örnek bir uğraş değildir? İlaç endüstrisine arkadaşlar dikkat edelim. İlaçların sentezlenmesi kimya ile ilişkilidir. İlaçların etki mekanizmalarının incelenmesi kimya ile ilgili. İlaçların emiliminin incelenmesi kimya ile ilgili. İlaçların tablet ya da şurup gibi formlar haline getirilmesi, yine bunlar kimya ile ilgilidir. Bakalım B'ye, ilaçların hastaya temin edilmesi. Bunun kimya ile alakası yoktur arkadaşlar. İlaçları hastaya kimyacı ne yapmaz? Hani temin etmeye çalışmaz. Dolayısıyla bunun cevabı ne olacaktır? B şıkkı olacaktır. Kimya disiplini ve olaylar verilmiş. Diyor ki burada yukarıda verilen olaylar ile ilgili kimya disiplininin doğru eşleştirilmesi nedir? Bire bakalım. Boyalar, ilaçlar ve doğalgazın yapılarının incelenmesi. Bunlar karbon temelli şeylerdir. Dolayısıyla bunu biz organik kimya ile ne yapıyoruz? Eşleştirme yapıyoruz. DNA'nın yapısının incelenmesi. DNA canlı dokularda bulunur. Dolayısıyla biyokimya ile ilişkilendirilir. Üçe baktığımız zaman tepkime hızına sıcaklığın etkisinin incelenmesi. Tepkime hızına sıcaklık diyoruz. Sıcaklık arkadaşlar daha çok fizikle ilgilidir. Dolayısıyla bu da ne olacaktır? Fizikokimya olacaktır. Dolayısıyla üçü de A'ya eşleştirme yapıyoruz. O halde ne yapıyoruz? A'yı 3'e götürüyoruz arkadaşlar. B'yi 2'ye, C'yi de 1'e götürerek bir eşleştirme yapmış oluyoruz.